Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Yalova Hilton Genel Müdürü Burak Yurdakan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki hoş bulduk öncelikle. Burak Yurdakan ben. 45 yaşında bir turizmciyim. Evliyim, iki tane de oğlum var.
Allah bağışlasın.
Biri 13 yaşında, bir tanesi 7 yaşında. Yalova Hilton Garden'in genel müdürüyüm.
Ne güzel. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Turizm çok önemli bir sektör ülkemiz için. Sizin bu konuya ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, aslında meslek hayatıma 16 yaşında stajyer olarak başladım. Ayvalık'ta doğdum, büyüdüm.
Orası da turistik bir yer.
Evet, turistik bir yer. Ayvalık'ta doğup büyüdüm. Çok fazla seçeneğim yoktu. Zeytincilik, balıkçılık ve turizm seçenekleri vardı.
Hı hı.
Ben turizmi tercih ettim. Böyle başladım.
Harika, ne güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Şöyle, biz konaklama alanında ve yiyecek içecek faaliyetlerinde luxury segmentte tüm hizmetleri vermeye çalışıyoruz. Bunun içerisinde şu var. Tüm kongre, seminer, toplantı organizasyonları, akla gelebilecek tüm eventleri yine lüks ve konforlu şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Çok büyük bir marka, dünyanın sayılı zincirlerinden biri. Bunu tabii ülkemizde temsil etmeniz de çok gurur verici. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şöyle anlatayım Nesrin Hanım. Marka önemli bir marka. Dünya genelinde global bir marka. Bunun temsilcileri olarak, yöneticileri olarak görev yapıyoruz. Bizi diğerlerinden ayıran aslında şudur. Hilton'un duyguları var. Nasıl duyguları var? Hilton Promise diyoruz biz. Bu açılımı şudur.
Vaat ediyor, söz veriyor değil mi birçok şeyi?
Evet, bunun açılımı şudur.
Hı hı.
Bizimle kaldığınız süre boyunca mutluluğunuzu garanti ediyoruz.
Ne güzel.
Hilton markası hem çalışanlarına hem de misafirlerine bizimle oldukları süre boyunca özel olarak ilgi gösteriyor, özen gösteriyor. Ben de bir yönetici olarak hem ekip arkadaşlarıma hem de misafirlerimize kaldıkları süre boyunca özenle ilgileniyoruz. Layık oldukları ilgiyi onlara vermeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Burada kişiye özel hizmet önemli değil mi? Çünkü farklı ülkelerden, farklı kültürlerden gelen insanlar var. Onların talepleri de farklı olabilir.
Öyle mutlaka. Zaten biz Yalova'da aslında uluslararası partnerlerle yolumuza devam ediyoruz. Onlarla çalışıyoruz. Konaklayan kısımdaki misafirlerimizin çoğunluğu Avrupalı. Avrupalı oldukları için de farklı bir kültürden geliyorlar. Bizim misafirperverliğimizi ve bizim hizmetlerimizi oldukça beğeniyorlar.
Çok önemli, yani uluslararası sektörde hizmet verebilmek gerçekten önemli. Tabii ki bizim insanımız da geliyor, Orta Doğulu da geliyor ama ağırlıklı Avrupalılarla çalışıyoruz.
Hı hı. Ağırlıklı. Evet. Peki geleceğe dair otelinizin, sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki şöyle, Hilton markası teknolojiye çok fazla yatırım yapıyor ve gelişime çok fazla önem gösteriyor. Hilton Akademi biz göreve başladığımız ve görevde kaldığımız süre boyunca bizi sürekli eğitiyor. Yani bir üniversitemiz var, orada sürekli eğitiliyoruz. Bu en alt kademeden en üst kademeye kadar devam ediyor ve geleceğimiz, kariyerimiz açısından bizim için en iyiyi seçmeye hep birlikte çalışıyoruz. Markanın bize kattığı bu. Benim şahsi olarak hedefim şudur. Açıkçası Türkiye'nin birçok yerinde görev yaptım ben. Şimdi artık Türk misafirperverliğini uluslararası bir marka çatısı altında, yine uluslararası bir marka çatısı altında yurt dışında sürdürebilmek ve orada başarılı olabilmek, bu benim kişisel hedefim.
Ne güzel. En kısa zamanda gerçekleştirmenizi diliyoruz.
İnşallah.
Çünkü biz turizm konusunda gerçekten çok iyiyiz.
Evet.
Yurt dışından büyük ilgi var. Tabii biz bu hizmetleri yurt dışında da verebiliriz.
Evet, evet.
Orada da büyük markalar yaratabiliriz.
Tabii ki.
Bu hedefinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyorum.
İnşallah.
Peki kimler bu mesleği daha iyi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Aslında işin en hassas kısmı burası. Bizim mesleğimiz çok zor bir meslek.
Hı hı.
Çok fazla özel hayattan ya da aile yaşantısından fedakarlık gerektiriyor. Bizler herkesin tatil yaptığı dönemde çalışırız maalesef ve misafirlerimizin tatillerinin iyi geçmesi için çaba gösteririz.
Tabii.
Şimdi kim kendisini bu fikre sıcak hissediyorsa, sıcak bakıyorsa ya da ben bunu yapabilirim diyorsa bizim o arkadaşlarımıza kapımız sonuna kadar açık.
Kesinlikle ulaşılabilir olmak lazım.
Evet.
Çünkü 24 saat, değil mi, çalışan bir sektör bu.
Evet, evet.
Yani gecesi, gündüzü, işte yılbaşı olsun, bayram olsun, hafta sonu olsun, değil mi?
Evet. Meslek hayatım boyunca bayramlarda, yılbaşılarında ve tüm özel günlerde hep çalıştım.
Hep çalıştınız.
Hiç ailemin yanında olamadım maalesef.
Tabii.
Diğer günlerde onların yanında <laughs> olmaya çalışıyoruz. Böyle bir durum var.
Tabii. Tabii onlar anlayışla karşılıyorlar.
Evet.
Çünkü mesleki kariyeriniz söz konusu. Müşterilerden gelen talepler bazen de sınırsız olabiliyor, değil mi?
Evet.
Hele böyle farklı kültürler, farklı istekler, onları memnun etmek, işte kişiye özel hizmet sunmak.
Mutlaka zaten Aslında şöyle bir durum var. Hilton markası biraz da bu beklentiyi oluşturuyor insanlarda.
Hı hı.
Yani gelen müşteri kitlesinde sonuçta ben Hilton'da kalıyorum ve bu hizmeti almalıyım.
Tabii. Bekliyor bunu. Tabii.
Hizmette de sınır olmamalı.
Hı hı.
Aslında hizmette sınır da yok. Tabii ki belirli prensipler var.
Tabii.
O prensipleri çiğnemeden mutlu olmaları için elimizden geleni yapıyoruz.
Tabii. Ne güzel, harika. Gerçekten bu son derece önemli. Bu şekilde müşteri memnuniyeti ve sadakati sağlanabiliyor, değil mi?
Evet, evet.
Ve zaten bu yöntemle Hilton markası bir dünya markası olmuş vaziyette.
En önemlisi müşteri sadakati.
Hı hı.
Biz buna Hilton Honors diyoruz.
Tabii. Puan da kazanıyorlar.
Sadık olan, tabii ki, tabii ki sadık olan misafirlerimizin tamamı bizden puan kazanıyorlar ve bazen birçok konaklamalarını ya da organizasyonlarını ücretsiz yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ücretsiz yapabilir.
Bu yıllardan beri devam ediyor.
Yapabiliyorlar. Evet.
Çok da güzel bir özellik.
Kesinlikle. Ve birçok yerde kullanabiliyor bunu.
Hilton evet, birçok yerde kullanılabiliyor.
Hı hı.
Özellikle Hilton bunu ilk başlatan zincir otel grubu.
Evet.
Siz de maşallah bayağı bilgilisiniz bu konuyla ilgili.
<chuckles> Doğru.
Hilton'u tercih ediyorsunuz herhalde.
Evet, kesinlikle çok iyi bir marka.
Evet.
Gerçekten, yani, layık bu marka, her türlü prestije layık.
Öyle gerçekten.
Çok güzel hizmet veriliyor.
Öyle gerçekten.
İsteklere, taleplere en iyi şekilde karşılık veriyor ve müşteri sadakatini sağlıyor. Tabii müşteriler uzun vadeli olarak sizinle birlikte oluyor, güven duyuyor, sizi tavsiye ediyor.
Evet. Evet.
Bu da bu işin temeli, değil mi?
Evet. Ayrıca yine ekip arkadaşı olarak çalışmak isteyen arkadaşlara da bir şeyler söylemek istiyorum son dönemde.
Hı hı. Tabii.
Hilton kurumsal bir marka olduğu için çalışanlarına da çok fazla avantaj sunuyor.
Tabii.
Bütün dünyayı gezmelerini sağlayabiliyor. Bütün dünyayı çok indirimli bir şekilde dünyayı gezmelerini sağlayabiliyor.
Hı hı.
Dünyanın her yerindeki yaklaşık 21 Hilton markasında çok ciddi indirimlerle konaklamalarını sağlıyorlar. Ve görev başındaki performanslarıyla, başarılarıyla bazen tamamen ücretsiz olan ödüller de alabiliyorlar.
Bu da çok önemli. Tabii.
Yurt içinde ya da yurt dışında.
Ne kadar güzel.
Bu teşvik edici.
Ne kadar güzel.
Aynı zamanda Hilton Akademi, yani Hilton Üniversitesi, sizin kendi eğitiminize ek olarak, ilave olarak size mesleki ve kişisel gelişiminizi sağlamak için tamamen profesyoneller denetiminde, uzman öğreticiler denetiminde gelişmeniz için elinden geleni yapıyor marka.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok önemli, evet.
Çok önemli bir konu. Yani çalışan memnuniyeti ve çalışan sadakati de sağlıyor bu, değil mi?
Evet, evet, evet.
Buna göre motivasyon yükseliyor, verimlilik yükseliyor.
Evet.
Gerçekten çok örnek teşkil edecek bir yöntem bu.
Doğru.
Burak Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Teşekkür ederim.
Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak iletmek istediğim mesajım şu. Yalova'daki Hilton Garden Inn'de lüks ve konforlu bir deneyim yaşamak isteyen tüm misafirlerimizi ağırlamak için sabırsızlanıyoruz.
Budur.
Harika bir mesajdı. Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Yalova Hilton Genel Müdürü Burak Yurdakan'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.